Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda çeyizlik yeleklerinizde, çeyizlik etol şallarınızda kullanabileceğiniz papatyalı puf puf bir örgüden bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten yapımı da bir o kadar kolay bir model. Modelin yapımı için elimde bu şekilde Alize Angora Gold simli ipim var. Tabii siz çeyizlik denince krem iplere daha güzel gidiyor. Beyaz ve krem iplerde deneyebilirsiniz. Ben bu şekilde Alize Angora Gold ipte deneyeceğim sizlere. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz ama ipinizin ince olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şöyle tığ işi örgülerinizde gerçekten ince ipler zarif duruyor. Evet, buyurun, dilerseniz modelin yapımına geçelim. Modelin yapımı için ben bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Siz dilediğiniz şekilde hangi zemine uygulamak istiyorsanız yapabilirsiniz. Zincir üzerine de uygulayabilirsiniz. Evet, buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. Evet, şöyle ipimi alayım. Bu şekilde dediğim üzere trabzanlarım var. Tığım 7 numara, siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. 1.30 milimlik arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Buraya kenar kısmına 1, 2, 3 tane zincirimi çekip geriye dönüyorum. Buraya kenar trabzanları oluşturuyorum. Her örgümde olduğu gibi siz buradaki trabzanları isteğinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. 3 tane trabzan yaptım. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısma fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane ilmek toplayarak fıstık yaptım. Tekrar tığımın başında bu şekilde ipim. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanımın içinden tekrar fıstık topluyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane buraya da ilmek topladım ve bu ilmeklerin hepsini bu şekilde kapattım. Buraya 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum.
Tığımın başına tekrar ipimi aldım. Buradaki hemen iki fıstığın arasındaki bu kısma giriyorum. Yine buradan fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptım ve kapattım. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanımdan bu şekilde batım yapıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine tekrardan bu şekilde batım yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2 trabzan atlıyorum. Hemen burada üçüncü trabzanıma ikili trabzanımı yaptım. Arada bir tane zincirimi çektim ve aynı yuvanın içine tekrardan batım yaptım. Burada yine tığımın başına ipimi, pardon, burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. 3 tane zincirimden sonra hemen bu kısma fıstık yapıyorum. 1, bir önceki modelimizde yapmış olduğumuz gibi 4 tane bu şekilde fıstık topluyorum arkadaşlar. Burasını tekrardan alacağım. İpim takıldı. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi yine bu şekilde ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4. trabzanımıza batıyoruz. Yine buradan da 1, 2, 3, 4 ve buradan hepsini birlikte bu şekilde topluyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine bu kısımdan 1, 2, 3, 4 ve yine topladım. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan batıyorum. Buraya bir veya iki zincir çekebilirsiniz. Tığımın başına tekrar ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2 trabzan atlıyorum. Diğer trabzanıma batıyorum. 2, 1, dediğim gibi 1 veya 2 zincir çekiyorum. Bu kısma tekrardan bu şekilde trabzan yapıyorum. Burada 1, 2, 3, Zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine hemen bu kısımdan 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek topladım. Yine buradan 1, 2, 3, 4 tane trabzan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini birlikte bu şekilde topladım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine buraya fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yine topladım ve kapattım. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan 1, 2, 3, 4. trabzanıma batıyorum. Bir veya iki zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Tekrar zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2 trabzan atlıyorum. Bu kısma da bu şekilde iki tane zincirimi çekiyorum. Yine bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, çiçekle bitirdim arkadaşlar. Burayı saymadan yaptığım için biraz trabzanım az kaldı. Buraya tığın başına ipimi alıyorum. Bir tane trabzan yapmam yeterlidir. Şöyle bir veya iki trabzan yapıyorum bu kısmı. İki tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve geriye döndüm. Burada tekrardan 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimizin ikinci sırasında ise buraya iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen burada bu kısma batım yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane trabzan yaptım. Bu şekilde 4 tane ilmek topladım. Buraya bir ya da iki zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine aynı yuvanın içine 1, 2, 3, 4 tane yine ilmek topladım. Bir fıstık daha yaptım. Buraya çiçeğimizi oluşturduk arkadaşlar. Buraya bir iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen aradaki ara modelime geçiyorum. Buraya iki tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine tekrar batım yapıyorum. Diğer modelime geçiyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine bu şekilde batım yapıyorum. Tekrar iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki fıstıklarımı tekrar yapıyorum. 2 3 4. Hemen bunu topladım. Arada bir veya iki zincirinizi çekin. 1 2 3 4. Tekrardan kapadım. İki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada yine aradaki ara modellerimi, trabzanımı yapıyorum. Diğerine geçiyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Yine bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan <clears throat> bu kısmı tekrar göstermek istiyorum. 2 zincir, tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3 4. Topladım, kapattım. 2 zincir, tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3 4. Yine bunu da aynı şekilde topladım. Arada iki tane zincirimi çektim. Yine aradaki ara modelimi, arada iki zincirimi yine çektim. Burada zincir çekmeden atlıyoruz diğer modelimizi. Yine iki zincirimizi trabzan arasında çektim. Yine iki tane zincir, tığımın başına ipimi alıyorum. 1 2 3 4. Kapattım. Bir veya iki zincirimizi çekiyoruz. 1 2 3 4 ve kapattım. İki tane zincirimi çektim. Kenardaki hemen 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1 2 3.
3 tane zincir, tığımın başına ipimi aldım ve modelimi çevirdim arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu bir alt sırada yapmış olduğumuz iki fıstık arasındaki hemen zincirimin içine bu şekilde batıp trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirimi çekiyorum. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. Burada zincir çekmeden tığımın başına ipimi alıyorum. Yine bu kısma trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma tekrardan trabzan yapıyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum arkadaşlar. 3 tane zincirimden sonra tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradan fıstık yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane fıstık yaptım. Şimdi ilmek topladım, pardon. Hemen buradan 2 tane bu trabzanlar yapmıştık. Aradan bu kısma batıyorum. Zincirin tepesinden 1, 2, 3, 4 topladım. Hepsini birlikte bu şekilde topladım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Yine ilmeklerimi topladım. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısma trabzan yapıyorum. 3 tane, 2 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine batım yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincirimi çekip bir trabzan daha yapıyorum. Burada tekrardan 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. İlmek topluyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar bu iki trabzanın arasından ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4.
Hepsini birlikte topluyorum, kapatıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma geçiyorum. Bir tane trabzan, 2 zincir, yine aynı yuvanın içine bir trabzan daha. Yine zincir çekmeden bir trabzan daha yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Yine bu şekilde batım yapıyoruz. Buraya 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine bu aradaki trabzanımdan alıyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini birlikte bu şekilde topladım. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna bu şekilde geldim ve kenardaki kenar trabzanlarımı iki tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Burada 3 tane zincirimi çekiyorum, geriye dönüyorum. Bir trabzan daha yapıp buradaki kenar trabzanımı yapıyorum. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma geçiyorum, trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine batıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Diğer kısma atlıyorum. Buraya iki tane zincirimi çekip tekrardan buraya trabzan yapıyorum bu kısmına. Burada tekrar 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısımdan fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen topladım, kapattım. Arada iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine bir tane daha fıstık yapıyorum aynı yuvanın içine. Yine bunu da topladım. Arada iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Burada yine bu kısma batıyorum. Arada iki zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine batıyorum. Zincir çekmeden diğer trabzanın içine atlıyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine bu şekilde batım yapıyorum. Burada iki tane zincirimi çekiyorum.
Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısma fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 kapattım. Arada 2 zincir, tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3 4 kapattım. 2 tane zincir, tığımın başına ipimi aldım. Buradan batım yapıyorum. Arada 2 zincirimi çekiyorum. Yine bir batım daha yapıyorum. Zincir çekmeden hemen buradaki zincirimin içine batıyorum. 2 zincir. Yine aynı yuvanın içine trabzan. 2 tane zincirimi çekiyorum. 1 2 3 4 topladım. 2 zincir. Yine aynı yuvanın içine 1 2 3 4 kapattım. 2 zincir. Hemen bu kısımdaki trabzanıma 2 tane zincir. Yine aynı yuvanın içine tekrar bu kısma atlıyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum aynı yuvanın içine. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben modelimi birkaç sıra ilerliyorum. Şimdi papatyanın üstüne bu şekilde model kuruyoruz. Modelin üzerine papatya, yani modellerimiz yer değiştirerek bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Birkaç sıra ilerleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, çok güzel bir model oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.